Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir konuda 19. yüzyıl ve 20. yüzyılda değişen gündelik hayat 19. ünitede beraberiz. Ne konuşacağız burada? Bir kere Osmanlı demografik yapısında meydana gelen değişimleri açıklamak adına toprak kayıplarına paralel olarak Anadolu'da yaşanan göçlerden söz edeceğiz. Bunun dünya ve Osmanlı'ya yansımalarını aynı zamanda dünyadaki gelişmelerle bağ kurmak suretiyle irdeleyeceğiz. Şimdi biz daha önceki konularımızda işlemiştik. Ne vardı? Westfalya Antlaşması'ndan söz etmiştik. Westfalya Antlaşması demiştik ki Avrupa tarihinde bir dönüm noktası oluşturur. Ulus devletlerin ortaya çıkmasına zemin hazırlayan gelişmedir ki bunu Avrupa'da evrensel boyuta taşıyan Fransız devrimiydi. Fransız İhtilali'nin getirdiği ulusal egemenlik ilkesi yerel, bölgesel bir takım ayrıcalıkları yok etmişti. Ülkeyi ulusal sınırlar içinde tutacak merkezi bir devlet anlayışını benimseterek Avrupa tarihinin siyasi haritasında büyük dönüşümlere neden olan bir süreç başlatmıştı ki bu imparatorlukların sona ermesi, çok uluslu devletlerin sona ermesi demekti. Ne demektir ulus devlet? Sınırları belirlenmiş bir toprak parçası üzerinde güç kullanma hakkına sahip olan yönetimi altındaki halkı ortak dil, ortak kültür ve ortak değerler etrafında birleştirmeyi amaçlayan siyasal ve toplumsal anlamda ulus üzerinde etki edebilen devlet şekli diye tanımlıyoruz. Yani her milletin kendi bağımsız devletini kurma süreci diye tanımlıyoruz. Fransız devrimini getirdiği en önemli sonuçlardan bir tanesiydi. Fransız İhtilali aynı zamanda eşitlik, demokrasi, laiklik, işte adalet, özgürlük gibi kavramlarında Avrupa tarihi içinde evrensel boyutlarda yayılmasını sağlayan gelişmeydi ki 20. yüzyılın ikinci yarısından itibaren ulus devleti anlayışı Avrupa tarihi içinde yaygınlaşmaya başlamıştı. Bu da imparatorlukların sonunu getiren bir dönemi başlatıyordu. İşte Dünya Savaşı onun kırılma noktasını oluşturuyordu. Döndüğümüzde Osmanlı'ya baktığımızda Osmanlı Devleti'nde devam eden toprak kayıplarının, işte Kafkasların elden çıkmasının, Balkanların elden çıkmasının, Kırım'ın elden çıkmasının Osmanlı Devleti'nin demografik haritası üzerinde önemli değişiklikler yarattığını biliyoruz. Şöyle bir harita olarak düşünün sevgili gençler. Şöyle ben yine bir dikdörtgenle Anadolu'yu çiziyorum. Osmanlı Devleti, aşama aşama bunları konuşacağız. İşte en son noktada Balkan Savaşı'yla Balkanlarda kaybettiği topraklar, Kırım Savaşı ile başlayan bir aşamaydı. Kırım Savaşı sonrası Yaş Anlaşması'na kadar geçen süreçte Kırım'ı kaybetmesinin sonuçları. Yine 93 Harbi'nin bir sonucuydu. Kafkaslar'da toprak kayıpları. Bunların hepsi Anadolu'ya Türk ve Müslüman göçlerinin yaşanmasına, bu da Osmanlı'nın demografik haritasında bir takım dönüşümlere neden olmasına yol açıyordu. Balkanlarda Osmanlı sınırları içinde Sırplar, Hırvatlar, Slovenler, Bulgarlar, Makedonlar, Arnavutlar ve Türkler bir arada yaşarken, çok uluslu devlet yapısını korurken Osmanlı, 1699 Karlofça Anlaşması ki Osmanlı Devleti'nin Avrupa'da büyük çaplı toprak kaybının başlangıcı idi. Bölgede artan siyasi, sosyal sıkıntıları da birbirinde beraberinde getiriyordu ve buradaki toprak kayıplarıyla beraber Osmanlı topraklarına kaybedilen topraklardan göçler başlıyordu. Yine hatırlayın 1774 Küçük Kaynarca Anlaşması, Türk ve Müslüman bir toprak parçasının Kırım'ın Osmanlı'nın elinden çıkması ki ilk aşamada bağımsızlık verilmişti. Arkasından Aynalı Kavak 1779 ve arkasından 1792 Yaş Anlaşması'yla Kırım'ın Rusya'ya ait olduğunun onaylanması, yani halkı Türk ve Müslüman bir toprak parçasının Rusya'ya bırakılmış olması beraberinde bir takım sıkıntıları getiriyordu. Rusya bu topraklarda Ruslaştırma politikalarına gidiyordu. Özellikle de Kırım ve Kafkasya'da Rus baskıları artıyordu. Bölge halkı ya Sibirya'ya sürülüyordu ya asimilasyon politikasına maruz kalınıyordu ya da bu toprakları terk ederek Osmanlı ülkesine göçe zorlanıyordu veya göçü tercih ediyordu. Yine 77-78 Osmanlı-Rus Savaşı 93 Harbi sonrasında Makedonya ve Trakya hariç Balkanların büyük bir kısmı Osmanlı idaresinden çıkmıştı. Hatırlayın 1829 Edirne ile Yunanistan'ın bağımsızlığını alması, 1878 önce Ayastefanos, daha sonra Berlin Anlaşması'yla Sırbistan, Karadağ ve Romanya'nın Osmanlı'dan kopup bağımsızlığını ilan etmesi, yaşanan bu toprak kayıplarına paralel olarak bölgede yaşayan Türk ve Müslüman nüfusun büyük bir kısmının İstanbul'a, Anadolu'ya ya da Trakya'ya yerleşmesi sonucunu getirmişti. Göç eden bu göçmenler yani muhacirler Anadolu'da da yerleştikleri bölgede çeşitli problemler yaşayacaklardır. Ekonomik, siyasi, toplumsal problemlerle karşı karşıya kalacaklardır. Terk ettikleri toprakların tam karşılığını Anadolu'da bulamayacaklar. Bir sürü sinema filmine, bir sürü romana konudur aynı zamanda.
Orada bıraktığı malı, mülkü, tarlası terk edilecek. Anadolu'da bunun karşılığını bulamayacaktır. Yerleştiği bölgelerde Osmanlı Devleti izlediği politikalarla Anadolu'daki çorak alanları, Anadolu'daki verimsiz alanları, Anadolu'daki izbe alanları yerleşime açıp buraların canlanmasını sağlayacak. Ancak geldikleri bu coğrafya ve Anadolu'da yaşanan sorunlar toplumsal, ekonomik ve siyasi boyutları da beraberinde getirecektir. Bu arada göçmenler yeni geldikleri bölgenin yapısında da aynı zamanda etki bırakacaklar. İfade ettiğimiz gibi metruk, harabe, boş yerler ziraate açılacak. Göçmenler sayesinde yeni yerleşim birimleri oluşturulacaktır. Rumeli göçleriyle Anadolu'daki Türk nüfusu yoğunlaşacak. Müslüman ve Türk nüfusunun oranı Müslüman olmayan nüfusun oranına daha fazla artacaktır. Bu durum Anadolu'da Türk Devleti'nin kurulmasına da aynı zamanda Kurtuluş Savaşı'na hem taşıdığı fikirlerle hem aynı zamanda sayı itibariyle, nüfus yapısı itibariyle milli mücadelenin de altyapısını oluşturacak şekilde bir temellendirmeye gidecektir. Bazı oranlar vermek istiyorum hafızalarınızı güçlendirmek adına. Mesela İstanbul 600 bin ortalama nüfusu Avrupa topraklarındaki Osmanlı Devleti'nin nüfus oranları ile ilgili birkaç oran. Trakya 1 milyon 700 bin, Bulgaristan 1 milyon 500 bin, Bosna 820 bin gibi bir takım oranlar veriyor. Müfredat da bunu almış, kitabımızda aktarmış. Ya da 1783'ten 1914 yılları arasında Osmanlı Devleti'nde göçlerle ilgili yıllara göre bir takım rakamlar verdiğimizde oranların ne kadar yüksek olduğunu göreceksiniz. Mesela göç edilen coğrafya olarak Kırım alınmış. Ne zaman? 1783'ten 1856 Kırım Savaşı sonuna kadar yaklaşık 1 milyon nüfusun göç ettiğinden söz ediyor. Kafkaslar 1862-1865 arasında 1,5 milyondan söz ediyor. Balkanlar 77-78 Osmanlı-Rus Savaşı'ndan sonra 800 bin nüfusun, hatta 1878'den 1914'e kadar, yani Balkan Savaşı bittiğinde Balkanlardan Anadolu'ya göç oranını 2 milyon 200 bin olarak veriyor. Bu ne demektir? Bu şu demektir. Osmanlı Devleti'nin demografik yapısında, nüfus yapısında büyük değişiklikler olacak. Balkanlarda gayrimüslimlerin ya da Kafkaslar'da ki topraklardan toprak kaybederken Osmanlı Devleti'nin genel nüfusu elbette azalacak, toprak kayıpları yaşayacak. Ama bu arada göçler nedeniyle Anadolu'daki Müslüman ve Türk nüfus oranı yükselecektir ki bunlar aynı zamanda sorulara da kaynak oluşturan başlıklardır. Evet sevgili gençler, 20. yüzyıla gelirken Osmanlı Devleti'nin nüfus yapısındaki dönüşümler, değişimler bunlardır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.